Merhaba ballar. Allah bu saçlar. Az önce banyodan çıktım. Can you tell? Bugün 23 Temmuz, Cumartesi. Saat şu an 1:20 ve tam 40 dakika sonra bizim randevumuz var. Gidip bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğiz inşallah. İnşallah bir aksilik çıkmayacak ve bebeğimiz hala yerlerinde sağlıklı olacak ve bize cinsiyetini gösterecek. Çok heyecanlıyım. Şu an kayınvalidem ve Charlie ve ben Deniz gidiyoruz. İbo'yu alacağız. Sonra da ultrason yerine gideceğiz. Bayılmak üzereyim. Biz geldik. Şu an ultrason yerinde, binasındayız. Şöyle arkamda arabalar manzarası. İçeri gireceğiz. Aşırı heyecanlıyım. Kalbim atıyor. Bakalım. Aşkım.
Yes.
What do you feel like? Allah, look at my white hair.
I'm happy. I'm excited.
Look at my gray hair.
Oh well.
Saçlarım bembeyaz. Her neyse. Nasıl? Heyecan? Are you excited?
Yes.
Very?
Yes.
Me too. A boy or a girl?
I don't care.
Girl, hopefully. You want a girl?
Healthy, happy, that's all that matters.
Don't lie, don't lie. No, bayılacağız.
Mm.
Are you ready?
Uh-oh.
It's a girl.
See, I knew it had a crack all the way down. <laughs>
Congratulations. Thank you, thank you, thank you. So there's the leg, booty, leg, and those three bright lines, that's the labia.
Oh my god, my girl's private parts.
That's after her mom.
Everybody sees.
Well, she was doing a good job of hiding them, so that's
<laughs>
Yes.
Oh, it's a girl. Chicken even.
Okay, cinsiyeti öğrendikten sonra biz bir şeyler yemeye geldik. Hep beraber.
Is that?
Yıldız, bu ve diğer crew göstereceğim birazdan size.
I did that to her the other day. I was like, is this yours? Is this your onion ring? And I just kept sticking my finger in it. She's like, do you want it?
Çok mutluyum.
I was like, no, I just keep like sticking my finger in it.
<laughs> Çılgın gibi mutluyum. Şu an ne denir ona? Kutlamaları kabul ediyorum. Instagram'dan, Facebook'tan ve WhatsApp'tan.
I'm happy. I'm excited, man.
O yüzden fazla çekemedim bir şey.
I really am.
Zaten yemeğimize gelmedi. Gelince gösteririm. Ama şu an heyecanla bin yere size karşımda kimler var onu göstereyim.
Yeah, because now, huh?
Bir şey söylemek ister misin?
Sylvia's got her birthday. Did you get a birthday invitation?
Bir şey söylemek ister misin?
Yeah. I know.
Is that what that was? That download?
Congratulations. Tebrikler Bilgencim.
Çok teşekkür ederim tatlım.
A download.
Sana vereceğim, sen büyütürsün çocuğu artık.
On my phone.
It's
Sporcu, güçlü senin
Oh,
right there on my phone.
gibi.
here, I'll show it to her
Bize kalırsa yandı
It's
on mine.
çünkü.
right there. She gets mine.
Melis teyzesi burada senin için.
Oh, because mine's bigger screen, so she might
Tamam. <laughs>
But
have to.
Süper olacak.
she's got her bifocals now, so it's okay.
Bu videolar şey kalsın böyle seneler boyunca kalsın, ondan sonra çocuğun anlayabildiği yaşta artık göstereceksin.
She's not doing two clear pairs of glasses like me still.
Tamam, gösterebilirim.
Ah bak Melis teyzesi doğuştan beri.
Bak senin kaderin yazılmıştı diyeceğim. <laughs> Charlie'nin teyzesi burada.
It's the highest ring.
İbocuğum var, götürüyor her zaman gibi.
Send it with 9 people.
Burada. Annesi burada. Kendisi burada.
Hello.
Hello. Ekmeğimize yağ sürüp sürüp yiyoruz. Yemek anlayışımız bu. <laughs> Ekmeğe yağ sürüp yemek.
Kuru ekmek yiyoruz.
Kuru ekmek.
Yep.
Yeah.
<laughs> Birazdan
We're gonna
Keşke bu ekmek
yemek.
have cake, ice
Cake or
olmasaydı.
He?
cream, and dinner.
Keşke bu ekmek olmasaydı.
yeah, food.
Aşkım ya,
Doydum.
Food, yeah, food.
evet.
Doydum.
Yani daha yemeklerimiz gelmedi. Ekmekle biz kendimizi doyurduk.
Food, cake, and ice cream.
Birazdan onlar da gelecek.
Food, cake, and ice cream.
Bakalım neler gelecek.
Hold my hand.
Okey, gelen yemeklerin bir kısmını çekmek istiyorum.
Corn and
Hindi. Ne olduğunu bilmiyorum ama şu mısırlı olan harika görünüyor. Thank you so much. It's so nice showing me the food. <laughs> Thank you. Burada İbo'nun kafam kadar pancake'leri.
Pancake.
Kocaman yalnız İbo.
Evet.
Burada da sözde balık ama balıktan başka her şeye benziyorlar bence.
I know.
like I
Right?
We gotta get more napkins.
said, I told you. I told you they have big portions. I warned you.
Burada Melis gösteriyorum bak.
Göster, göster.
Yani bu kız bu kadar spor yapıyor. <laughs> Nasıl kıskanacağım?
Put it down. Put the fork down, fatty.
Kocaman bir ne onun adı?
Dondurma.
Dondurma.
Sundae.
Put the fork
Çikolata
Güzel mi?
down.
soslu.
Why did you bring my food?
Hı hı.
Afiyet olsun.
It's called willpower.
Patatesler muhteşem görünüyor. McDonald's patatesi gibi.
I got none. That's why I'm fatty.
Sanırım bir tane yemek zorundayım.
Ye lütfen ye.
Put the fork down.
Burada Melis ve kayınvalidemin paylaştığı cinnamon roll isimli şey.
Ay Melis ne kadar çok yemek yiyor ya.
Ay bu kız çok yiyor ya gene.
Yemek yiyor.
<laughs> Burada benim kuru ekmeğim. Burada da kocamın hiçbir şeyi. Biz aç aç bekliyoruz.
I got nothing.
Bizim yemeklerimiz daha gelmedi.
I got an owie.
Aşkım, I'm so sorry. Does it hurt?
<laughs> No, it doesn't.
I love you so much.
Just when I hit it against things, then it hurts.
Do you got French fries or salt
But
Nobody wants to see that, Charles.
on this?
Yeah, have some please.
No.
Charles.
Oh.
Oh, güzel diyor bu.
Hmm?
No salt.
Oh.
Yes. Şimdi ben bir tane Melis'in patatesinden yiyeyim.
They're kind of blah.
Hemen size haber vereyim. Güzel mi değil mi?
We're trying to get.
Not bad at all. Almost like McDonald's fries, just a little worse. <laughs>
Yeah, they're blah. They got no salt.
Oh yeah, salt. Salt. Yep.
that's good. I like the little salt.
Ama aslında cidden güzelmiş bu arada.
Oh, I don't care.
<laughs> Pardon.
I do want salt. You can put it.
Patates cidden güzel.
I'm not having no more.
Oh, afiyet olsun bize.
I got salads and soup.
Oh goodness.
Okey, benim yemeğim geldi.
I'm gonna go in a food coma after this.
Kesinlikle paylaşabilirim bu arada. Bunlar çok fazla olacak.
Look, I got like half.
Yemek istersen.
I got half the chicken and she got the other half.
Bunun ne olduğunu bilemedim. Vegetables her neyse. Pineapple koymuşlar. Ananas koymuşlar ya benim balığımın üstüne, ne alaka?
We got corn.
Corn and zucchini.
Burada patates aslında.
No, I say it's corn and zucchini.
Patates dışında her şeye benzese de.
It's probably a good thing since there's so much food.
Yeah, really.
Oh yeah.
Oh
So good.
Şeyleri,
my God. Yeah, thank
Thank you so
porsiyonları aşırı büyük bu
you ever so
much.
arada.
much.
Burada ciğer.
Mmm.
Oh, hot, hot, hot.
Dana ciğeri.
Everything's so hot, too. Everything's really hot.
But this, ha?
Güzele benziyor.
Ya bırak İbo. Saatlerce bana Amerika'da yediğim dana ciğeri güzel değildi diyordu.
She calm.
Şimdi güzele benziyor. Yiyebilirsin.
Benziyor, benziyor.
Paylaşabiliriz.
Ebo, you ain't eating no
Mmm.
Üstünde
more?
No,
soğan.
Mmm.
Burada kocamınki.
Oh, you're still eating?
I'm gonna take that to go.
Bunlar koca aşkım, these are huge plates.
Yeah.
For tomorrow
Burada da kaynanamınki.
Yeah.
Gördüğünüz gibi ben gene sağlıklı besleniyorum.
All right.
Izgara balık yiyenlerden iyiyim.
Ben de çok sağlıklı besleniyorum ya.
Melis sağlıklı beslenme ateşesi.
Çok.
Huh?
I wanted the potato.
Ama yalnız bu ciğer, liver ciğer değil mi?
There you go. I got French fries.
Bir dakika.
Ah.
Hayır.
Evet.
This is good.
Ciğer.
Chicken.
Liver ciğer mi?
Ciğer liver.
Denemek zorundasın.
Ciğerim.
<laughs>
Ha,
No, not bad.
Ya bir ısırık ne olacak? İyi hadi.
Okay.
Yiyelim.
Aa,
Oh, so cute. It's a shadow box.
Shadow box.
Bana Melis'in hediyesi. Shadow Box'ın ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. <laughs> Ama çok teşekkür ederim. What do you do in the shadow box?
You put different things,
You like
Mementos.
like you can put his shoes, okay?
Yeah.
Then you can put a umbilical cord.
Like your the
You can put the pictures of the baby.
Oh, more.
<laughs>
Yeah, I got Charlie's stuff.
The baby's first outfit, stuff like that.
Her placenta.
Yeah, or like your first ultrasound photo.
Oh, there's more.
Yeah.
Yeah, the rest is more for you than baby.
Yeah.
But it's more like
Oh, is it what I think it is?
Oh, wow.
Yes. Bu çatlaklar için değil mi? Göbek çatlakları için mi?
<laughs>
Göbeğimde, tazı göbeğimde çatlaklar olmasın diye.
Wow.
Çok teşekkür ederim ya, çok tatlısın.
I only got it because pregnant ladies have to have it.
Oh, bunu o
That's it.
I'm telling you.
kadar almayı istiyordum ki inanmıyorum. Ve bu duyduğum bugüne kadar çatlaklara en iyi gelen şeymiş.
I don't put that.
Ay inanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Oh, look at here you go.
Herkese Melis gibi arkadaş.
<laughs>
Herkese Melis gibi arkadaş. Yes. Aa, bu şey değil mi?
Bath salt, yeah.
Bath salt. Küveti dolduruyorsun efendim.
Here you go.
Güzel duş alıyorsun bunun için. Çok teşekkür ederim. Şuraya koymayayım, kırılır mırılır. Sonra Kebella Professional. Aa, maske, yüz maskesi. Ya Melis, beni mahcup ediyorsun. Ha, bu da lavanta yağı.
Yeni annelerin mommy me time'ı.
Uyku için.
That's right. Yeah.
That.
Yeah.
For that. Hem de hayvanlar üzerinde test edilmemiş. Çok ama çok teşekkür. Ay bu beni o kadar mutlu ki. Ben Türkiye'de yaşarken bunun bize testerını vermişlerdi Sevil Parfümeriden. Kokusuna hastaydım. Şimdi koklayacağım.
Ya ben sürdüğümde
That's for all your wrinkles.
Allah.
<laughs> she has that.
Hemen hemen koklamak istiyor. Aa, çok güzel kokuyor.
Ben de koklayacağım.
Evet, çok güzel kokuyor.
That's for your wrinkles.
No, it's for not wrinkles. I don't have any.
I know what it's for.
Thank you.
I don't have any.
For the belly.
I know what it's for.
Ah, süper kokuyor. Hatırlıyorum tabii günü. Çok teşekkür ederim Melis. Cidden çok çok sağ ol.
Map and stuff.
Evet.
Yeah.
Because I know it used to, but
Bugünün de sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ederim bugünün bir parçası olduğunuz için bizimle beraber.
it's like 2 minutes away. Like, damn it.
Yeah, 4 minutes.
Çok mutluyum. Hayatımın muhtemelen en mutlu günlerinden bir tanesi bu.
Oh, it's still 4 minutes away? That's all right.
Are you doing the Uber share thing or is it just Uber?
Hem 3 haftadır haberini alamadığım bebeğimin.
Just me.
Çünkü 3 haftadır hiç ultrasona falan
You're like, no, I don't want to share with
Coupons or
girmemiştim.
nobody else.
3 haftadır haber yoktu bebekten.
whatever, like
Onu görmek, kıpır kıpır böyle tatlı tatlı hareketlerini görmek.
No. I had like when we first started using it. But I tried the share one before.
Hem de kız istiyordum.
It just takes forever. Because it keeps stopping and it's not like always on your way.
Yani erkek de olsa tabii ki gene bu kadar mutlu olacaktım. Sağlıklı olması önemli ama kız olduğu için böyle bir tık daha mutlu olabilirim.
I mean, it's not like I'm rushing to get home. Well, I am.
Çok mutluyum. İçim içime sığmıyor.
She's like, I'm gonna
Ümit ediyorum sizler de böyle mutlu günler yaşarsınız, yaşıyorsunuzdur.
can't nap in the Uber.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Everybody does.
Bir başka videoda görüşene kadar ağzımı kapatamıyorum mutluluktan.
Like 90% of the time, I get through, I will alone.
Kendinize iyi bakın.
Yeah?
Yeah.
Çok öpün. Bu arada şu arkamdaki Ultrason esnasında şıfır şıfır gözyaşı döktü.
They didn't share either?
Asla kabul etmiyor bunu ama oradaydım, gördüm. <laughs> Charlie de kız istiyordu. Asla söylemese de bana bir kere itiraf etti. Onun için her sorunu hiç fark etmez diyordu ama o da kız istiyordu. Gönlümüze göre oldu. Şükürler olsun. Çok mutluyum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.